Bugün de meydanlarda on binler var.
Sokak ayakta, siyaset çıkmazda. Geçici yönetim yeni yol haritası açıkladı. Müslüman Kardeşler tanımıyorum dedi. Katliamın bilançosu seksen dörde çıktı. Mısır'ın dün akşamı yine çok hareketliydi. Port Said'de dört kişi silahlarla kiliseye saldırdı. Sina'da askeri kontrol noktası hedefteydi. İki adreste de ölen yok ama dünkü katliamın bilançosu değişti. Mısır Tabipler Birliği ölenlerin sayısını seksen dört, yaralılarınkini ise bine yakın olarak açıkladı. Sabah katliamla uyanan başkent Kahire'de ise dün akşam cenaze gerilimi vardı. Ordu toplu cenaze törenine izin vermeyeceğini duyurdu. Tanklarıyla Adeviye Meydanı'nın etrafına set ördü. Yine de gıyabi cenaze namazına engel olamadı.
Katliamda yaşamını yitirenler için gıyabi cenaze namazı kılınıyor. Rabiatül Adeviye Meydanı'nda hem öfke hem de hüzün var.
On binler oradaydı. Gözyaşı akıtan da vardı. İsyanını müziğe döken de. Bu sergi ise katliam kurbanları içindi.
İşte Mısır ordusunun açtığı ateşte yaşamını yitirenlerden geriye kalanlar meydana getirildiler ve işte bu şekilde sergileniyorlar. Hemen yan tarafta da onlarla ilgili duygu ve düşüncelerini yazanlar var.
Meydana bir de darbe yandaşı baltacı karıştı. Kalabalık hemen fark etti. Kanal D Haber o anlara tanıklık etti ama sonrasını görüntüleyemedi. Geçici yönetim isyanın gölgesinde sessizliğini bozdu. Yeni yol haritasını açıkladı. O haritaya göre askıya alınan anayasa için komisyon oluşturulacak. yedi ay sonra parlamento seçimi yapılacak. Müslüman Kardeşler kendi yolunu çizdi. Mursi yandaşlarını sokağa çağırdı.
Müslüman Kardeşler dünkü katliamın ardından isyan çağrısında bulunmuş, sokaklara dökülün demişti. Bugün de meydanlarda on binler var.
On binler hava karardıkça yüz binler oldu. Bir milyon kişi akşam saatlerinde Adeviye Meydanı'nda milyonluk şehit gösterisinde buluştu.